Mehmet Zahid Kotku Hazretleri miladi 1897 yılında Bursa'da doğdu. Ana ve babası Kafkasya'dan göçüp Bursa'ya gelmişlerdi. Dedeleri Kafkasya'daki Şirvan'a bağlı Nuha'dandır. Eski bir hanlık merkezi olan Nuha'nın halkı Müslümandır ve Azeri Türkçesiyle konuşurlar. Bursa'ya geldiklerinde babası İbrahim Efendi 16 yaşındaydı. Hamza Bey Medresesi'ndeki tahsilinden sonra çeşitli yerlerde imamlık yaptı. İbrahim Efendi 1929 yılında Bursa Ovası'nda imamlık yaptığı İzvat köyünde 76 yaşında vefat etti ve orada defnedildi. Annesi Sabire Hanım ise 3 yaşındayken vefat etmişti. Ağabeyi Ahmet Şakir Kudüs ve